Programda onlara tanıklık edeceğiz. Zamanı geri alıp bir şeyleri değiştiremeyiz belki ama bazı insanlar için bir şans yaratabiliriz. Bir kimse sadece Allah rızası için bir yetimin başını okşarsa, okşadığı her saç teline karşılık bir sevabı vardır. Şimdi ben sizi Melek Hanım'la tanıştıracağım. Bakalım Melek Hanım kimden, neden bir şans istiyor? Gelin hep birlikte dinleyelim. Melek Hanım, rahatsız olmayın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yalnız gelmemişsiniz.
Evet, yalnız gelmedim. Annem Afife ile beraber geldim. Kendisi benim üvey annem, tanıştırayım.
Ah, hoş geldiniz Afife Hanım.
Hoş bulduk efendim.
Ee, Melek Hanım, programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Beni Afife annem büyüttü. Kendisi benim üvey annem ve ben biyolojik annemi aramak ve onunla tanışmak için size başvurdum. Ona söylemek istediğim ve sormak istediğim bazı şeyler var ve daha fazla üzerimde yük olmaması için ben de annemden rica ettim ve o da benimle beraber katılmak istedi.
Ne güzel annem diyorsunuz.
Çok.